Selamünaleyküm arkadaşlar. Cennet Vatan Bartın'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. İki günden beri video çekememiştim. Ee, bugün koyunlarımızı çıkardım. Yağmur yağmıyordu arkadaşlar. Bugün Bartın'da e, biraz serin, e, soğuk ve yağmurlu bir hava var. Onu da buradan söylemek istedim. Ee, şöyle koyunlarımızı güzel, e, hemen evimizin yanında komşumuzun yeri var. Güzel otlu yere getirdim. Güzelce karınlarını doysun, doyursunlar diye. Sabah da hiçbir şey vermedim. Şimdi güzel bunları burada yayıp karınlarını doyuracağız. Bu arada e, sizler nasılsınız arkadaşlar? E, Ramazan ayı nasıl gidiyor? Oruçlar nasıl gidiyor? E, iftar davetleri. Dün e, güzel bir video çek çektim size. İftar davetimiz vardı. Aile içi e, güzel bir iftar daveti verdik. Allah razı olsun gelenlerden de. E, güzel bir şekilde e, iftarımızı verdik. Allah kabul etsin inşallah. Bugün de böyle koyunlarımızı yayıyoruz. E, hafif çileyen bir hava var yani yağmur e, yağıyor duruyor, yağıyor duruyor. E, yeni de başladı zaten. Baksanıza e, koyunların neredeyse göbeğine değecek kadar ot var burada. Böyle ot da yayılıyorlar arkadaşlar. Buradan da size böyle güzel yem yeşilliği içinden bir video almak istedim. E, birkaç ağaçlama var. Onları da yemesin diye gözetleyin bakıyor arkadaşlar. Şurada elma ağaçlaması var. E, çıtır orada. Yukarıda o hep kendi takılıyor zaten. Ee, bahar kuzumuz, ee, erkek kardeşi ve siyah kuzumuz. O da birkaç ot koparıp karnını doyurmanın peşinde. Baksanıza arkadaşlar, böyle şöyle bir e, spor ayakkabıyla geldim. Biraz sportif olsun diye. <laughs> Böyle yiyoruz bakalım arkadaşlar. Böyle güne başladık. Ee, eşim de işe gitti. İzin alabilirse onda çarşıda birkaç işlerimiz var. Çarşıya gideceğiz. Ondan da telefon bekliyorum bakalım. İş yerinden izin alın, alabilirse. Eğer tamam izin aldım gel derse o zamana kadar koyunlarımızı burada yayacağız. Karınlarını doyurduğuna bakacağız. Sonra bizim şu kapalı yer var. iki üç dönüm orayı biliyorsunuz tavuk teliyle çevrili. Oraya koyacağız yani koyunlarımızı. Orada da bayağı ot var da böyle ot yok yani arkadaşlar, baksanıza. Maşallah. Çok güzel ot var ya. Burada bir aşağı bir yukarı atıyorum arkadaşlar burada. Yani şöyle şu otta yarım saatte doymazlarsa bende ne olay. Ee, dün bir tane mandıraya gittik arkadaşlar. Adam var ya çok on numara bir tane mandıra yapmış. Büyük baş bakıyor. O da e, dedi Nadir dedi ben de sen gibi dedi. Küçük başta başladım dedi. O yani yaşı da benle var yok arası arkadaşlar. Orada da kangal köpekler var beş altı tane. Bir tanesi de buzdacıymış. İşte e, bir tane kangal sözü aldık oradan. Mandırası da gerçekten çok büyük. E, arkadaşlar yüz yirmi milyara bile buzağısıyla beraber inek var ya. Vallahi şaşırdım ben ama e, gerçekten dört dörtlük bir mandıra yapmış. E, iki tarafı yemlik yapmış. Ortadan sen gidiyorsun. İki tarafa yemlik veriyorsun arkadaşlar. on numara beş yıldız yani.
Çok da beğendim. Hoşuma gitti. Eşimden de telefon geldi. Videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Amcaoğlu da e, o arkadaştan iki tane düve aldı. Yasaklar kalkınca düveler de gelecek. E, gerçekten arkadaşlar düveleri bir görün, arkalarını falan. Onun videosunu da çekeceğim size. Gerçekten boyunları kalın, arkalı, e, hakiki simenter hayvanlar. E, çok da güzeller yani. Civcivlerimiz de bu arada e, gayet çok güzel büyüyorlar dostlar. Yani <laughs> yem tüketimleri falan da arttı. E, suyu üç dört gün gidiyordu. Bir gün anca gitmeye başladı. Yani e, onları bile ufak ufak masrafları artmaya başladı. Büyüdükçe boğazları da büyüyor. E, sağlıcakla büyüsünler de arkadaşlar. Yem önemli değil, bir şekilde temin edip veririz yani. E, köy civcivlerimiz daha bir sevimli olmaya başladı. Etlik civcivlerimiz de böyle şişman şişman ıkıl ıkıl olmaya başladı. Etlikler bir su içiyorlar arkadaşlar. Hem yem hem su görmeniz lazım. E, çabuk çabuk da gelişmeye başladılar. Bakalım bunların gelişimi nasıl olacak, onu da sizlere çekeceğim. Belki birazdan da eve gidince onları videoya çekerim. He, o şeyden bahsediyorduk işte. E, mandırası olan arkadaştan bahsediyorduk. Maşallah yani. Subhanallah, Allah daha çok versin. Allah yolunu açık etsin. E, gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde girişimde bulunan arkadaşlarımızı da gerçekten canı gönülden destekliyorum. E, ondan da bir tane erkek kangal sözü al, yani aldık dostlar. Bir tane erkek kangal sözü aldık. E, koyunlarımızın başına. Gerçekten annesi de hakiki e, koyun çobanıymış. Koyun bekçisiymiş o köpek. E, o da koyunculuğu bırakıp büyükbaşa geçtiği için e, vallahi öyle damı içinde hayvanların yanında yatıyor arkadaşlar, mandıranın içinde. Hayvanları bir dakika olsun rahat şey, boş bırakmıyor yani. Biz de ondan, o soydan bir tane edineceğiz. E, amcaoğlunun sayesinde tanıdık işte. Abimin sayesinde tanıdım o arkadaşı da. Çok da güzel kangalları var. İnşallah bakalım. Ee, eğer dedi, genelde dedi doğan yavrular ölüye dedi. Aşısını da yapsam da ölüye dedi. Ölmezse şey yapmazsa dedi. E, oradan dedi sana dedi bir tane erkek yavru, bir tane ben alacağım. E, bir tane de amcaoğlu alacak kangal. Baksanıza şunları güzelliklerine ya. Size böyle dolu dolu bugün koyun videosu, koyun otlatma videosu çekeceğim. <clears throat> İnşallah sıkılmazsınız dostlar. İnşallah da beğenirsiniz. Bir de terasa e, şey, dün çarşıya gittik arkadaşlar. Kur'an yeme şey e, söyleme sayıp bir şeyler almak için, işte kıyma şu bu e, pide almak için. E, o ara bir tane mağazaya uğradık. Orada da teras takımı gördük, terasta oturmak için. E, bugün o da gelecek bakalım. E, onu aldık. on numara arkadaşlar, görmeniz lazım ya. Terasta e, keyif yapmak için birebir.
Onu da çoktan beri almak istiyordum. Ee, bizim Bartın'da yoktu. Oraya da mağazaya gelmiş. Ee, çok da hoşuma gitti. Eşimle ayrılamadık işte, onu alalım falan dedik. Ee, gerçekten de aldık. Güzel oldu. <laughs> Hem bir yandan koyunlarını, koyunlarımı otlatıyorum arkadaşlar. Hem de bir yandan ufak ufak size aklıma geldikçe yaptığım işleri anlatıyorum yani. Bakın elma ağacı çiçek açmaya başladı. Sabitlese. Tam sabitleme yapmıyor. Pembe pembe açılmaya başladı. Şöyle biraz yükseğe çıktım. Bakın arkadaşlar, yüksekten daha güzel buradan çekim yapabiliyorum. Böyle işte dostlar ya. Eşim aradı şimdi yine, biraz önce bölmek zorunda kaldım da e, izin alacağım. Bakalım içeri girince, şu an paydosta içeri girince söyleyeceğim dedi. İşte hayırlısıyla işte o da izin alırsa beraber çarşıya gidip e, bankada şurada burada birkaç işlerimiz var. Onları göreceğiz. Onları halledeceğiz arkadaşlar. İnşallah e, dün Mandıra'ya gittim dedim ya. Çok da güzeldi mandıra. Çok hoşuma gitti. E, içinde bir sürü hayvan doldurmuş arkadaş. Bol bereketini görsün inşallah. Bizim, benim de yani merakım öyle. Büyük baştan da halen daha merakım geç, geçti değil. E, büyük başta da çok merakım var. Ama bu koyun apayrı zevkli bir şey. E, Ramazan'dan sonra göreceksiniz arkadaşlar. Bir sürü yemekler yapacağız. E, koyuna giderken çayımızı demleyeceğiz, oturacağız. Sürüyü biraz daha büyütürsek yani arkadaşlar e, köyde birkaç kişi nadir gel benim tarlamda da otlat dedi. Bakın gerçekten bizim Bartın'da her yer acayip bir şekilde yeşillik fışkırıyor böyle. E, gel dedi benim orada dedi otlat dedi. E, teyzemleri orası var arkadaşlar. on dönümden fazla. Yani bir elli tane koyun yüzü olsa en az bir ay iki ay gider orası insana. Gerçekten de çok yeşillikli, otlu. İşte oraya da gidemiyorsun. E niye gidemiyorsun? Çünkü yedi tane koyunumuz var. E, bir kilometre var yok uzaklık ama e, buralarda evimizin etrafında ot varken ta oraya gitmek de çok da mantıklı değil. Hem köpekler falan var. Gerçi köpekler sorun değil o kadar da bir şekilde geçiyoruz köpekleri. Ama <sighs> baksanıza şöyle. Bunun kapak fotoğrafı yaparız. <laughs> Yani arazimiz bol. Bizim tek yapmamız gereken üretebilmek. Biz de sindire sindire yavaş yavaş üreteceğiz arkadaşlar. Hem çalışıyoruz hem üretiyoruz. Ee, bakarsınız ilerideki tek işimiz bu da olabilir. Artı bilmiyorum yani, bakacağız duruma göre. Allah e, neyi nasip ederse bize, neyi gösterirse. Bir yandan da güzel güzel kuş sesleri. Ee, Bartın'da arkadaşlar bakın her yer yeşillendi, otlandı ama bu Nisan ayı da gerçekten çok güzel, çok yağmurlu geçiyor. Ee, her taraf cennet yani, vatanımızı cennet gibi oldu. Bakın bazı ağaçlar daha yaprağını bile açmadı. Bir de siz var ya bu ceviz ağaçları olsun, şu normal ağaçlar olsun, yaprağını açtığı zaman videolarda bir görün yani. Gerçekten hani gelip burada insanın kapkurası geliyor. Size o şekilde söyleyeyim. Ya.
Yani size o şekilde söyleyeyim. Bu arada e, kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın dostlar. E, dört bin saati doldurmamıza sadece dört yüz saat kaldı. E, bin aboneyi de sizlerin destekleriyle beraber inşallah oluruz. Vallahi arkadaşlar e, abone olup da şu bin aboneyi tamamlamamıza, tamamlamamıza vesile olan herkesten Allah razı olsun. İnşallah da tamamlarız. E, ben gerçekten size içimden canı gönülden geldiği gibi davranıyorum. E, siz de benim samimiyetime, e, gerçekten saflığıma inanan herkese kanalımıza abone olup bizlerle dolu dolu köy hayatını yaşamaya davet ediyoruz arkadaşlar. Yani böyle. Siz de e, benim farklı bir şey çekmemi istediğimiz bir şey varsa, e, farklı bir şeyler aklınıza geliyorsa bana yazabilirsiniz yorumlara. E, sizin önerileriniz benim için çok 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 önemli. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. E, videoyu burada bitirmek istiyorum. Yağmur da yağıyor. Çünkü telefondan yağmur yağ- ıslandı hep telefonum da. Allah muhafaza telefon da bozulur. <laughs> Video da çekemiyoruz. Birbirimizden ayrı düşüyoruz. Baksanıza şapır şapır vallahi marul gibi otlayla. Ya çok güzel bir görüntü arkadaşlar ya. İnanın var ya. Ee, siz gelin şu koyunu başında duruyor. Akşama kadar hiçbir yere gitmezsiniz. Şöyle aş- aşırı bir zevkli bir şey yani. Aynen. Yani aşırı bir zevk, insana zevk veren bir şey. Neyse çenem bayağı bir düştü. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. Sizden tek ricam abone olmanız. Bir de videoyu beğenmeniz. Hoşça kalın.